Kızılcaşehir Merkez İkinoğlu Sokak'ta asfalt çalışmalarını tamamlayan ekipler Çamlıca Yaylası ve Sapadere Mahallesi'nde asfalt çalışmasını sürdürüyor. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya'da ulaşıma konfor katmaya aralıksız olarak devam ettiklerini söyledi. Kızılcaşehir Mahallesi'nde asfalt çalışmalarının tamamlandığını söyleyen Başkan Yücel, çalışmaların Çamlıca Yaylası ve Sapadere Mahallesi'nde devam ettiğini kaydetti. Kızılcaşehir Muhtarı Hüseyin Yönet, Başkan Yücel'in Kızılcaşehir için programa aldığı tüm yolların asfaltının yapıldığını belirterek, başkanımızın bize söz verdiği yol genişletme ve asfalt çalışması şu an itibariyle tamamlandı. Ekiplerine ve kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten çalışmalardan çok memnunuz. Teşekkür ediyorum dedi.